Evet. Şikayetlerin neler?
Elim kadar bir tane sivri dişleri vardı.
Neyin?
Kangal.
Kanlı dişleri vardı.
Evet.
Ha, başka?
Ve kafası da var.
Kafasız canavar değil diyorsun.
Evet.
Yani sen canavar gördüğünü diyorsun.
Beni yemeye çalıştı ama ben babama aa diye bağırdım.
O da kaçtı.
O da kaçtı.
Baban kaçtı mı?
Hayır, canavar kaçtı.
Ha, canavar kaçtı. Yani baban onu görmedi.
Evet. Ve bir tane evimizin yerinden baktı ama ben onu açmaya çalıştım, açılmadı.
Bodrum katında mıydı diyorsun?
Evet.
Aa, tamam, yarın siz yine gelin.
Hayır lan. Hadi başla.
Sen oraya git yat.
Ama
Evet, seninle konuşmaya gelmiştim.
Kızımın durumu nasıl olacak? Peki.
Son zamanlarda canavar vakaları da böyle artıyor.
Hmm. Peki en kötüsü kim kimdi?
Ah, çocuğun biri kayıp ve hala bulunamadı. Polisler çok iyi çalışıyor ama onu hala bulamadı.
Peki kızım düzel. Peki öbürleri düzeldi mi hiç? Böyle bir şeyler oldu mu?
Düzelenler oldu ama rüyalarında hala canavar görüyorlar. Büyük ihtimalle o da bir rüya gördü. Ve çığlık
Valla o ben geldiğimde çığlık atmıştı. Ben uyuyordum.
rüyasında çok korkmuş olmalı. Başka bir açıklaması olamaz.
Peki gerçek görüp halüsinasyon görmüş olabilir mi?
Halüsinasyon olabilir.
Gör
Ama beni çekti diyor.
Ha, yani olamaz.
Büyük ihtimalle rüya.
Evet.
Bodrum katlı neler geliyor çoğunlukla.
O şu kapıyı açtı diyordu ama orada kapı açılamıyor.
Ve
Orada itiyorum itiyorum ama açılmıyor. Onun açılması neredeyse zor yani. Açılmıyor.
hmm,
Canavar açtı diyor ama açmıyor. Ha, açılmıyor.
asla açılmaz gibi duruyor. Kaynak yapılmış orası.
Canavar oraya canavar Peki hiç başka bir şeyle gelen birileri oldu mu? Başka bir öyle şeyle, canavar değil de başka bir şey. Olmadı mı?
Oldu mesela. Biri hayalet diye geldi.
Kim mesela eğer kötü şeyler e, peki bu e, şey mesela bu ha, böyle şey yani biraz saçma olacak ama mesela o beni görüyor, bana bulaşıyor mu peki?
Ha, sen bilmem.
O ihtimal var mı? Böyle bir şey var mı yani?
Bilmiyorum.
Burada şimdi
Hmm. Ah!
Aa, ne, ne oluyor lan orada?
Ah! Yardım et.
Lan, lan ne oluyor? Lan bur
Başlattım, çek.
Ne oluyor ya? Ne oldu ya burada? Doktor nerede? Ne oldu burada?
Ya işte.
Canavar. Artık yeter, canavar diye bir şey yok.
Doktoru öldürdü.
Nereden biliyorsun?
Gördüm.
İyi kalk eve gidiyoruz.
Ben de onun içine saklandım.
Burası biraz darmadağın olmuş ya.
Evet, çünkü canavar yaptı.
Canavar diye bir şey yok. İnanma. Ha, rüya görüyor. Doktorla konuştu, konuştu. Rüya görüyor. Doktorun ölme ihtimali yok. Doktor ölemez.
O zaman nerede?
Diğerleri
Ama ben gördüm.
Hayır, inanma artık.
Gördüm artık ya.
Canavar alakasına inan istemiyorum ya.
Bak işte.
Ay. Ne oluyor lan?
Bak demiştim işte. Sen inanmadın, inanmadın. Ben sana demiştim.
Bir şeyler olmuştur.